Barış Pehlivan karşımızda. Barış, hoş geldin.
Hoş bulduk Yavuz Oğhan.
4 ay oldu Müyesser Yıldız cezaevinde olalı.
Evet.
İki yazıyla ilgili suçlama vardı. O iki yazı hala internet sitesinde duruyor. Yasaklı değil yani.
Hı hı.
Devletin herhalde güvenliğine ilişkin bir sıkıntı yaratmıyor.
Hı hı.
Ama şimdi çok ağır cezalarla cezalandırılması isteniyor. İddianameyi okumuşsun. Beni de çok fazla <laughs> yorma, ne olur bir anlat. Nedir o iddianame diye? Ne yazıyor orada diye.
Şimdi öncelikle okuduğumuz iddianamenin 4 aydır tepeden tırnağa bir gazeteci olan Müyesser Yıldız'ın iddianamesi olduğunu, Müyesser Yıldız'ın aslında ağırlıklı olarak suçlandığı bir iddianame olduğunun altını çizelim. Tabii ki yani onun dışında bir başçavuşun ve İsmail
İsmail Dükel de var.
Dükel'in de sanık olarak yer aldığı bir iddianame. Şimdi 180 sayfalık bir iddianameden bahsediyoruz. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı ve 3 sanığa da işte devletin gizli bilgi belgelerini açıklamak vesaire gibi bir suçlama yöneltiliyor. İşte 5 yıldan 10 yıla kadar hapiste cezalandırılmaları talep ediliyor. Tabii benim genel yayın yönetmeni olduğum Oda TV'nin Ankara Haber Müdürü olduğu için Müyesser Yıldız, iddianame büyük bir hani merakla açıkçası baktım. Hani nedir?
Hı.
Yani Müyesser Yıldız devletin hangi gizli bilgisini açıklamış da şu an 4 aydır tutuklu.
Bir de cezaevinde bir de tutukluluk gerekçesi delilleri etkileyebilir değil mi?
Evet, evet, evet.
Kaçabilir falan gibi şeyler var. Etkilenecek delilleri de görüp görmediğini de söylersin burada yani.
Şimdi tabii ya ben şimdi şöyle, şimdi Müyesser Yıldız'ın evine büyük bir baskın yapıldı.
Ne yani? Evet. Evet.
Müyesser Yıldız'ın eşinin, oğlunun bütün dijitalleri, bilgisayarları, flash bellekleri, aklınıza gelebilecek her şey, telefonlar, hepsine el konuldu. Aylardır onlar inceleniyor, inceleniyor. Şimdi hani ne çıkacak diye merak ediyorsunuz değil mi? Ben bir şey çıkmayacağını biliyordum tabii ki. Hem deneyimlerimden hem de Müyesser Yıldız'ı.
Vallahi ben de biliyordum yani. <laughs> Çok net bir biçimde.
Ben de Müyesser Yıldız'ı tanıdığım için.
Tabii.
Şimdi peki iddianame ne anlatıyor? İddianame şunu anlatıyor. Bakın hiç lamicimi yok. İddianame en özette, sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim, şunu söylüyor. Müyesser Yıldız gazetecidir. Bakın bunu iddianame söylüyor. 15 Temmuz davalarını takip eden bir gazetecidir. Bunu aslında iddianame söylüyor. Ancak 15 Temmuz davalarında neler olduğunu Türkiye bilmemelidir. Onun için Müyesser Yıldız tutuklu kalmalıdır. Onun için Müyesser Yıldız'a bu operasyon yapılmalıdır. Çok iddialı bir şey söylüyorum değil mi? Bir iddianame bunları söyler mi değil mi?
Evet.
Ama söylüyor, biliyor musunuz Yavuz Oğhan?
Nasıl?
Şöyle söylüyor bakın. Şimdi bu iddianamenin konusu ne? En genel itibariyle devletin gizli bilgilerini açıklamakla suçlanıyor Müyesser Yıldız.
Ajanlıktı benim başladığında büyük ajan faaliyetiydi, içeriden alıyordu, casusluk yapıyordu falan.
Tabii. İlk başta casuslukla. Tabii tabii. Tabii tabii.
Yani iktidara yakın gazetelerde okuduklarımız bunlardı.
Bakın. Tabii. O kadar acı ki sonra savcı işte sonlara doğru şunu demiş. Ya demiş Müyesser Yıldız demiş. Bir kere bilgi belge temin etmemiş demiş. Bakın çok açık söylüyorum. 320 TCK 327 falan yok demiş. Sonra demiş casusluk da yok demiş. Yani Müyesser Yıldız'ın böyle bir kastı da yok.
İddianamede diyor bunu.
İddianameden okuyorum. Bakın iddianameden Şunu yapmış.
Peki ne yapmış?
Bir astsubay var demiş. O astsubay işte gizli bilgi belgeleri vesaire temin etmiş. Müyesser Yıldız da temin etmemiş ama ondan öğrendiklerini açıklamış. İddia bu. Yani bir askerden öğrendiklerini açıklamış. Şimdi bakın o hani aylardır Müyesser Yıldız'dan Türkiye'nin en büyük casusu çıkarılan vesaire şeyin iddianamesi en nihayetinde bir askerle konuşmuş, ondan öğrendiklerini açıklamış iddiası.
Açıklamış diyor. Açıkladığı yazılar da duruyor hala yani. İki tane yazıdan bahsediyoruz.
Ha.
Açıkladığı iddia edilen diyelim de hani bu yanlış anlama da olmasın.
O zaman
Oralarda da bir suç yok.
tabii bizim şuna bakmamız lazım değil mi? Yani o zaman peki bunu nasıl delillendiriyor? Şöyle delillendiriliyor. Bu astsubayın telefonları dinlenmiş. Ve telefonları dinlenirken Müyesser Yıldız'la konuşmaları da yine iddianameye konmuş. O zaman bir şuna bakmamız lazım. Bu telefon konuşmalarında söylenen şeyler suçlama konusu yapılan yazılarla ilişkili mi? Anlatabiliyor muyum?
Yazılmış mı yani?
Yazılmış mı? Yani o askerle yaptığı konuşmada öğrendiklerini Müyesser Yıldız dikkate alıp Oda TV'ye ve işte Türkiye kamuoyuna açıklamış mı? Burası en önemli nokta bu. Şimdi bunun için 6 tane soru 6 tane yazıyı örnek olarak gösteriyor savcılık. Diyor ki bakın diyor işte suç delili olarak gösterilen 6 tane suç delili olarak gördüğüm 6 yazı bu.
Hı.
Ne demek istiyor? Yani bu 6 yazı diyor devletin gizli bilgilerini, siyasal yararlarını tehlikeye sokacak bilgileri içeren yazılar. Linkleri de bu diyor, biliyor musun? <laughs> Yani şimdi bakın çok enteresan bir şeyden bahsediyorum. Savcı diyor ki bu 6 tane yazı, Müyesser Yıldız'ın 6 yazısı devletin gizli bilgilerini içeriyor. Devletin siyasal yararlarını tehlikeye içeren yazılar, linkleri de bu. Hala yayında diyor. Yani şunu ikrar ediyor. Bu yazılar hakkında bir mahkeme kararı yok. Bu yazılar hakkında bir yasaklama kararı yok. Şimdi bir kere buradan zaten olay bir çöküyor. Yani gizli olsa, yasak olsa niye yayında?
Niye yani? Evet.
Yani
Toplam 30 saniyelik işlem yasaklatmak ayrıca şu anda hükümet için.
tabii canım. Yani ben benim çok iyi biliyorum.
Oda TV gayet iyi biliyor bunu.
Yani bana günde 5-6 tane yasaklama kararı geliyor. Bu çok basit bir şey. Şimdi aslında savcılığın da buna inanmadığını biliyoruz. Şimdi sadece o değil ama ben oraya yaslanmayacağım. Bakın. Şimdi iddianame özetle soruşturmayı şunu söylüyor. Diyor ki biz soruşturmayı diyor 2019'un, yani bundan bir yıl öncenin son aylarında başlattık diyor bu soruşturmayı. Bakın 2019'un son aylarında başlattık diyor. Tamam, güzel, eyvallah. Peki suçlama konusu olan o 6 tane yazı var ya, birinci sıraya altını çizerek, diğer 5 tanesini yapmamış bunu. Altını çizerek neyi koymuş biliyor musunuz? 2018'deki bir yazıyı koymuş. Şimdi bir dakika. 2019'da başlattığı bir soruşturmanın suç delili olarak 2018'deki bir yazıyı koymuş. Birinci delil olarak altını da çiziyor. Şimdi burada bir gariplik var. Niye? Peki o 2018'deki yazı ne? Bunun için bizim 2,5 yıl önce gitmemiz gerekiyor. 2,5 yıl önce Müyesser Yıldız yıllardır yaptığı bir şey yaptı. Ne yaptı biliyor musun? Aslında hepimizin, her gazetecinin yapması gerektiğini yaptı. Dedi ki Müyesser Yıldız, ya arkadaş bu ülke 15 Temmuz 2016'da çok önemli bir darbe girişimi geçirdi. O kadar şehit verdi. Peki bu darbe girişiminin perde arkası gerektiği gibi, olması gerektiği gibi gerçekten araştırıldı mı? Gerçekten davalarda perde arkası, bu darbe girişimi perde arkası konuşuluyor mu, ediliyor mu, sorgulanıyor mu?
Sorgulanıyor mu?
Bunu ne yaptı? Gitti bir gazeteci olarak sabahın erken saatlerinden gecenin geç saatlerine kadar, bakın Anadolu Ajansı'nın, yani devletin ajansının, haber ajansının bile takip etmediği duruşmaları takip etti. Gün gün, aylarca, yıllarca. 2018'de de kara havacılık davası görülüyordu Sincan'da. Müyesser Yıldız da takip ediyordu. Orada devletin muteber olarak gösterdiği bir gizli tanık vardı. Kod adı da Abdullah'tı. O Abdullah'ın dedikleriyle aslında o dava oluşmuştu. Anlatabiliyor muyum? Kara Havacılık Komutanlığı.
Evet.
Şimdi Abdullah hala görevdeki bir askerdi. Bakın hala görevdeki bir askerdi, gizli tanıkken. Ve Abdullah çıktı. Özetle ya dedi, bakın dedi, ben görevdeki bir askerim ve benim itiraflarımla bu dava yürüyor, farkındayım. O zaman gerçekleri konuşalım dedi. Abdullah'ın iddiasını söylüyorum. Ve bugünün Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ı FETÖ'yle ilişkilendirdi. Şimdi Müyesser Yıldız
Açık davada oluyor bu. Duruşmada oluyor. Avukatlar var, izleyiciler var, sanıklar var.
onlarca sanık, gazete, bak şey yok. Hani yasak kararı olan, gizli görülen bir dava değil. Yani siz de gitseniz izleyebilirsiniz. Ben de gitsem.
Herkes izleyebilir tabii merak olan.
Tabii tabii. Basın orada, avukat orada, sanıklar orada. Yani gizli karar alınmış bir dava değil. Ve Müyesser Yıldız duruşma tutanaklarına, yani bugün hala olan duruşma tutanaklarına yansıyan o gizli tanığın iddialarını tırnak içinde Oda TV'ye koydu. Dedi ki ya böyle bir şey var. Ya Hulusi Akar'la ilgili hala görevde olan bir asker, devletin muteber olarak gördüğü bir gizli tanık olarak bu iddialarda bulundu. Bakın çok önemli bir şey dedi. Bunun üzerine Hulusi Akar bu iddialarda bulunan, kendisinin de bu iddiaları bulundurmadan bir yıl önce albaylığa terfi ettirdiği bu askere bir dava açmasını beklersiniz değil mi? Ya sen beni nasıl FETÖ'cülükle suçlarsın diye vesaire.
Yok, ben beklemem.
Hayır, hiçbir şey yapmadı.
Müyesseri açmıştır bence.
Yani tabii yani <laughs> deneyimli bir <laughs> gazeteci olarak biliyorsun. Ya en nihayet evet. O gizli tanığa, yani o askere, yani kendisini FETÖ'cülükle suçlayan insana hiçbir şey yapmadı. Ne yaptı? Aynen mahkeme tutanaklarına yansıyan o iddiaları Oda TV'de yazan Müyesser Yıldız'a hem ceza hem tazminat davası.
Şimdi bir virgül koymuşum, geliyorum bugüne. Şimdi bugün Müyesser Yıldız'ın devletin gizli bilgilerini açıklamakla, bakın altını çiziyorum, devletin gizli bilgilerini açıklamakla suçlanıp 4 aydır tutuklu kaldığı bu davanın iddianamesinde Hulusi Akar'ın FETÖ ile ilişkilendirilen haberi birinci delil olarak konulmuş. Bu nasıl olabiliyor?
Ne alakası var peki?
Yani Hulusi Akar'ın FETÖ'cülükle suçlanması devletin gizli bilgisi midir? Şimdi bu çok çok ağır.
Ayrıca kamuya açık bir davada oluyor bu.
Bakın tekrar söylüyorum. Milli Savunma Bakanı'nın FETÖ'cülükle suçlanması devletin gizli bilgisi midir? Bu çok ağır bir yere gitmez mi? Bu çok ağır bir yere gitmez mi? Altını çiziyorum. Savcı orada ne yapmak istiyor? Şimdi ben iddianamenin başından sonuna okuduğumda zaten savcılığın bir baskı altında, bir söyleyemediği bir sır altında olduğunu hissediyorum. Savcı gizlemeye çalışıyor ama beceremiyor. Ben görüyorum onu. Ve en nihayetinde şunu görüyorum. Aslında devletin gizli bilgileri vesaire falan bunların hepsi yalan dolan. Hiç öyle bir iddiası yok. Diğer zaten hani 5 haber yazı da açık kaynaklardan edinilen, aslında o astsubayla konuşmaların hiç dikkate alınmadığı Müyesser Yıldız tarafından bir mesele var ve bu dava aslında Müyesser Yıldız'ın Hulusi Akar'la ilgili sadece ve sadece gazetecilik yaparak yazdığı haberler ve yazıların aslında bedelini ödetmek için kurulan bir dava olduğunu biz bu iddianameden görüyoruz. Özetle bu.
Şimdi o iddianame mahkemede kabul edildi mi o Barış?
Kabul edildi, tensifi bekliyoruz. Yani tensip demek ne demek en nihayetinde? Duruşma tarihi verilecek.
Duruşma gününü bekliyoruz. İlk duruşmada
Ve Müyesser Yıldız'ın tensiple tahliye edilmesi ihtimali var. Bakın bu hakimler bunu yapabilir. Şimdi niye tutuklu tutuluyor insan? Deliller toplanmadı vesaire gibi iddialarda bulunuyor, değil mi? Deliller.
toplandı. Yok zaten delil de yani neyse yani içinde.
Yani en nihayetinde dönüp dolaşıp artık Müyesser Yıldız'ın 4 aydır tutukluluğunun devamının bir gerekçesi kalmadı. Müyesser Yıldız yargılanmak isteyen biri. Yargılanmak istiyor. Hodri meydan diyor. Diyor ki ben çiğ süt emmedim ki karnım ağrısın. Ben bütün haberlerin arkasında, keza zaten bütün haberlerde.
Ya o gözaltı süreci de çok enteresandı. Önce işte devletin gizli belgelerini açıkladı, bilmem ne yaptı. Ondan sonra açıklamadı diye suçlandı falan. İktidara yakın gazetelerde. Böyle bir kendi içinde ajan dendi, şu dendi, bu dendi. Ajanlıkla ilgili bir soru sorulmadı. Şimdi <laughs> geldiğimiz noktada bambaşka bir şey var. Bunların işte başından beri konuşuyoruz. Sağlık Bakanlığı'nı konuştuk. Öncesinde Bahçeli'nin açıklamalarını, hukuku, diğerlerini falan hepsi yavaş yavaş devletin devlet olma vasfıyla ilgili itibarında zedelenmelere yol açıyor bunlar. Yani bunları ortadan hukuk olmadan neyi konuşacağız ki biz?
Ya bakın düşünebiliyor musun? Yani Müyesser Yıldız'ın bu kadar tehlikeli bir kadın olduğunu tırnak içinde gösteren 180 sayfalık iddianamede dayandıkları şey Ben bipolarım, ben psikolojik rahatsızlık içindeyim, şu kadar yıldır ilaç kullanıyorum, şu kadar zamanda hastanede tedavi gördüm diyen bir asker tarafından, askerin iddiaları üzerinden kuruluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu ülke bir bipolar rahatsızlık.
O askerin arkadaşına söylediği sözler üzerinden herhalde daha çok.
Evet, yani diyor ki ben diyor o Müyesser'e ben şunları söylüyorum, o da yazıyor falan falan.
Müyesser Yıldız.
Bakıyorsun ama gerçeklikte öyle bir şey yok.
Evet.
Müyesser ondan duyduğu hiçbir şey yazmamış, onu görüyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani iddiayla delilin uyuşması lazım. Zaten diyorum ya, birinci delil olarak hiç bu davayla ilgisi olmayan bir meseleyi de koyunca zaten hani
Ki o da ayrı bir dava. Madem öyle bir hesaplaşma var, orada yapın o hesaplaşmayı yani.
evet tabii zaten ceza görülen bir dava var.
Orada yapmak varken.
Şimdi o zaman ne oluyorsunuz? Siz bir insanı hukuksuz bir şekilde hapiste tutuyorsunuz.
Evet.
Bu görülüyor.
Evet. Can sıkıcı bir durum. Barış, umarım dediğin gibi duruşma günü belirlendiği gün. Umarım bugün, umarım yarın ama Müyesser Yıldız bir an önce çıksın. Gerçekten şu anda çok büyük bir haksızlıkla karşı karşıya olduğunu en başından beri bu programda da sık sık dile getirmeye çalıştığımız isimlerden biri sizlerle beraber tabii. Sizler de aynı haksızlıkla karşı karşıya geldiniz maalesef. Çok çok teşekkürler. Katıldığın için eksik olma.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Barış Pehlivan'la konuştuk.
İyi yayınlar.
O da TV'nin genel yayın yönetmeni.